Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri TYT Fizik, Optik ikinci test, test B olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 10. sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımı detaylı bulabilirsiniz. Hızlıca göstereyim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz tüm testlerin hem matematik hem fizik 9, 10, 11, 12'ye ait testleri kanalımda mevcuttur. Şiddetle tavsiye ediyorum çözmeni. TYT için burada görmüş olduğun ayrıca testler, AYT için de burada görmüş olduğun ayrıca testleri de çözebilirsin. 9, 10 TYT, 11, 12 AYT zaten. Videonun açıklamalar kısmına bir bölümünü koyacağım arkadaşlar, linkini. Çözmeni şiddetle tavsiye ediyorum. <coughs> Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki, bakalım ne diyor. Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynakları yüzey alanları sırasıyla 3A, 2A, A olan F üçgen piramit, Z üçgen piramit ve K silindiri tam orta noktanın şekilde gibi verilmiştir. Tam ortasında. Buna göre cismin iç yüzeyinde ışık akıları Fi F, Fi Z, Fi K arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar ışık akısını biz nasıl buluyorduk? 4 pi I ile. I ışık şiddetiydi. Arkadaşlar bakıyorum ışık kaynağındaki hepsinin de ışık şiddetleri I kadar, I kadar, I kadar. Başka da bir şeye bağlı değil arkadaşlar. 4 bildiğimiz bir şey, pi bildiğimiz bir şey. Ha, açı 360 derece gidiyor bak. Bütün 360 derece boyunca arkadaşlar bütün her yeri aydınlatıyor arkadaş. Hani 90 derecelik, 180 derecelik, 60 derecelik bir bölümü aydınlatsa o zaman alfa bölü 360 ile bunu çarpardım. Ama arkadaşlar hepsinde de 360 derece aydınlandığı için değişkenim hiç yok. 4 de hepsi için 4, pi de hepsi için pi, I da ışık şiddetleri de aynı. Dolayısıyla hepsi de birbirine eşittir. C'yi işaretlerim. Gönül rahatlığıyla 2'ye yoluma devam edelim. 2 der ki matematik öğretmeni, evet fizik bilen bir matematik öğretmeni öğrencilerinden küp şeklinde bir abajur yapmalarını ve kübün tam ortasına noktasına bir noktada ışık kaynağı sarkıtmalarını ister. Tuana elinde 5 farklı renkteki el işi kağıdını kartonlara yapıştırıp bir kartonun boşta kaldığını fark eder ve bu kartonu alüminyum folyo ile kaplar. Arkadaşlar alüminyum folyo deyince ne diyecek? Aklımıza ne gelecek? Işık konumuz yansıma gelecek. Bu alüminyum folyo arkadaşlar olduğu gibi bütün ışığı yansıtacak. Nereye yansıtacak? Küp yaparsak tam da karşısına. Kartonun kenarlarına yapıştırıp küp elde ettiğinde ışığı yakar ve kartonun diğer kartonun parlak olduğunu fark eder.
Bir tane yüzeyi arkadaşlar T kartonunun, yani şu arkadaşın hepsinden daha parlak olduğunu gördü. Neden acaba? Çünkü arkadaşlar alüminyum folyoyla sardığı bunun T'nin karşısına gelmiştir. T'nin karşısında alüminyum folyolu olan olacak. Buna göre Tuğan'ın alüminyum folyo ile kapladığı karton aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar bak buradan görürsün. Şuradan bu arkadaşı şöyle katla, yukarı doğru kaldır. Daha sonra bak buradan da bu arkadaşı kaldırsan Y ile T'nin karşılıklı geldiğini görüyorsun zaten. Hop bitmiş halinde ben sana çizi vereyim. Hop şu şekilde. Bak şu Z ortada ya sevgili arkadaşlar. Z aşağıda. Şunu kaldırdım ya, burası T oldu. Bak Y'yi kaldırdım. Y bunun karşısına geçti. X'i de kapak yaptım. L'yi burada kapattım. L burası. K'yi de arkadan kapattım. Böyle düşün. Tamam mı? Y ile T karşı karşıya kaldı. T'nin çok parlak olmasının sebebi Y'nin alüminyum folyo ile kaplanmış olmasıdır. Y'yi işaretler Bursa derim. Tamam mıyız arkadaşlar? Okay, tomento. Let's go number 3. 3 numara diyor ki arkadaşlar. Birim karelere bölünmüş düzlemde A noktasından bir birim sabit hızla bir birim bölü saniye. Yani bir saniyede bir birim gidiyor. Sabit hızla geçen noktasal cisim şu arkadaş B noktasına doğru ilerlemektedir. Böyle gidiyor. Düzlem aynaya bakan şekildeki gözlemci kaç saniye boyunca cismi görebilir? Arkadaşlar buradaki trik ne? Bu arkadaşın görüş alanı neresi? Nereyi görüyor? O görüş alanına bu arkadaş kaç saniye boyunca giriyor? Ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Aynanın köşelerine ışın gönderiyorum gözden. Dik geldi, dik gider. Hop şurası. Şimdi buraya gönderiyorum. Bak. Dikeyde 2, yatayda 1. Yine yatayda 1, dikeyde 2 olacak şekilde yansıtıyorum. Dikey, yatayda 1, dikeyde 2. Hop. Arkadaşlar bunu böyle söylememizin sebebi eğiminin hiç değişmiyor olması. Bu arkadaş geldi, böyle gitti. Bu arkadaşın görüş alanı burasıdır arkadaşlar. Bu arkadaş burayı görür. Yani sevgili A cismini, yani buradaki cismi diyelim, A demeyelim de burada, burada, burada ve burada görür. 1, 2, 3 saniye boyunca görür değil mi? 3 saniye arkadaşlar. Çünkü 3 birimlik yeri gidiyor. 3 saniyede. X eşittir VT ya. Değil mi? Çok güzel. T eşittir X bölü V. X dediğin 3 birim. V dediğinde 1 zaten. 3 bölü 1 eşittir 3 saniye. Tamam mıyız? Nefis. Ha sevgili arkadaşlar, yeri gelmişken diğerlerinde de göreceğiz. Bu görüş alanı şöyle de yapabilirdik. Ayna buradayken şu arkadaşı ayna görüntüsünü alırdık. Buradan da gönderebilirdik. Bak böyle, böyle de göndererek aynı görüş alanını elde ederdik. Diğer sorularda zaten uygulamasını göreceğiz. Ne demek istediğimiz daha güzel anlaşılacak. 4 numara.
Birim kareler verilmiş düzlemde düzlem ayna yansıyan I ışını şekilde verilmiştir. Arkadaşlar bu yansıma. Buna göre I ışını noktasal ışık kaynakları K, L, M, N, P hangisinden çıkmış olabilir? Sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Tersinden arkadaşı takip edeceğiz. Bak yine yatayda 2, dikeyde 1. Dikeyde 1, yatayda 2 olacak şekilde böyle gelmiş demek. Dikeyde 1, yatayda 2. Böyle gelmiş. Dikeyde 1, yatayda 2. Böyle gelmiş. Bu arkadaş böyle gelmiş. Böyle yansımış. K noktasından gelmiş. Sevgili arkadaşlar, şimdi şuraya da bir ufacık değineyim ben sana. Neden böyle yapıyoruz? Bak normal burası ya. Bu arkadaşın geliş açısı burası I. Yansıma açısı da R burası. I eşittir R olacak ya, gelme açısı. Bak burada ikizkenar dik üçgen, ikizkenar üçgen var. Özür dilerim, dik diyesim geldi. İkizkenar üçgen. Şurada gördüğün üçgenin aynısı burada. Bunu hiç bozmadan gidiyorsun. Bak aynı üçgenler burada da var, burada da var. Bunları görürsen eğimin değişmediğini görürsün. Birazcık da analitik geometri, birazcık da eğim konusunu görmüş oluyoruz bu durumda. Tamam mıyız? Güzel. K'yi işaretledik. Fazla lafı uzatmadan, polemiklere de takılmadan 5'i çağırdık. Tabi biraz nazlanarak geldi. Ha, şimdi az önce dedim ya sevgili arkadaşım. 3 numarada anlatmaya çalıştım. Burada bir daha görebiliriz. Gel bakalım. Saydam olmayan P cismi ile noktasal KLM cisimleri düzlem ayna önüne şekilde konulmuştur. Buna göre düzlem aynaya bakan şekildeki gözlemci KLM cisimlerin hangilerini görebilir? Arkadaşlar bak, iki seçeneğin var. Ayna burada. Ya buradan aynaya köşelerine gönderirsin ışınları ve yansıtırsın. Elhamdülillah. Siz de görün sevgili arkadaşlar. Şu aralar şifayı kapmış durumdayız. İnşallah geçiyor. Bak birinci ihtimalim bu. Böyle geldin 1'e 3, 1'e 3 yansıtırsın. Tamam mı? Sonra buraya gönderirsin. Ha bak burası köşe köşe, görüyor musun? Köşe köşe, köşe köşe yansıt böyle. Görüş alanın burası. Arkadaşlar bir ihtimalin daha var. O da şu. Şimdi bu gözün aynadaki görüntüsünü alırsın. Arkadaşlar aynadaki görüntüsü ne olacak? Dik. Şimdi normalde bu burada olduğu için bunu görmen zor olur ama doğrultusunu alıyorsun. Dik olarak uzaklığımız ne kadar? 1, 2, 3. 1, 2, 3. İşte burası arkadaşlar gözün, G diyelim buna. Görüntüsü budur. Ha, bu görüntüden bak sevgili arkadaşım. Şimdi köşelere göndersen yine bak 1'e 3, 1'e 3. Bu hattı yine bulursun. Yine buradan bak yine köşeye, köşeye, köşe bu kenar bak yine aynı şeyi bulursun. Böyle de bulma şansın var. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani neymiş?
Ya bu arkadaşı ışınlar gönderiyorum köşelerine ya da görüntüsünü alıp yine köşelerden daha kolayına gidiyorsa böyle yap. Anlaştık değil mi? Harika. Ha şimdi ne diyor? Hangilerini görebilir? Sevgili arkadaşlar açık ve seçik görüyorum ki bu arkadaş K, L ve M'yi görür değil mi? Bak K, L ve M'yi görür. Neden görür? M'yi neden görür? Arkadaşlar nokta sınırın üzerinde ise çizgi bulunduğu alana dahildir. M gözükür. Ama bak iyi ki bunu buradan çizdik sevgili arkadaşlar. İşin şöyle bir yönü de var. O da şu. Bak burada P bir opak cisim var. Bu sana engel olabilir. Öyle ki şimdi bu arkadaş buradan baktığında bak şuradan uzat şeyini. Hop kaça kaç? 2'ye 1, 2, 3, 4. Yani 1'e 2 var bak. 1'e 2. Dınınınınt. Arkadaşlar sen K'yi göremiyorsun aslında. Neden göremiyorsun? P engel oldu. P engel oldu. K'yi göremedik. Peki başka göremeyeceğin var mı arkadaşım? Heh, var mı? Yok gibi hocam. Arkadaşlar burada biraz daha uyanık olacağız. Ne yapacağız? Bizim bu P'nin bir görüntüsü de var. Bak P buradaysa P'nin görüntüsü de burada. Bak dikkat edersen bu çizgiyi çekmişiz ya. Bak çizgi de tam buradan geçiyor. Arkadaşlar P'nin görüntüsü de mani oldu sana. Kime mani oldu? M'ye. M'yi de göremedik. Ne yazık ki. Kala kala bize ne kaldı? L kaldı. L'yi engelleyecek herhangi bir şey yok. Demek ki arkadaşın ayna görüntüsünü almak daha iyiymiş. Güzel analiz yaptık değil mi? Güzel. L. Bursa'yı işaretledik. Yolumuza devam ettik. Evet. 6 numara diyor ki arkadaşlar. Tabii bizim hapşurduk. Hapşırmanın etkileri devam ediyor. 6. Birim karelere bölünmüş düzlemde K ve L noktalarından düzlem aynaya bakan gözlemcinin K ve L duvarda gördüğü bölümlerin büyüklükleri arasında H, K, L oranı kaçtır? Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Işınları göndereceğiz. Ancak şu arkadaşları uzatmam icap edecek çünkü tam şey değil. Ha L'ye bakalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi ne demiştik? Ya buradan direkt köşelere gönder ya da görüntülerinden. Görüntülerinden alsak da olur. Yok gönderdim bak. Köşeye gönderdim. Dik geldi, dik gitti. Değil mi? Güzel. Şimdi köşeye gönder. Bak öbür köşeye köşe köşe. Hop köşe köşe köşe. Arkadaşlar burada bir kare daha var. Buna da ihtiyaç duyduk. İyi ki çizmişiz. Burası. Sevgili arkadaşlar K'den bakınca K'nin görüş alanı burası. K'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim var. K'den arkadaşlar 6 birim gördük. Kabul müdür? Kabuldür hocam. Gel L'ye bir bakalım. Arkadaşlar L'de bak köşe köşe. Ne yapacağım? Köşe köşe gideceğim. Köşe köşe. Şimdi dikkat et. Burada da Bak burada 2 birim var ya, burada da 2 birim gitmem lazım. Buradan anlayabilirsin. Şurada da 2 birim var. Hop şöyle geldik. Ya da çizecek olursan şuraları da şöyle çiz. Tamam mı? Tamam. Şimdi buraya gel. Köşe, köşe. Ha, K ile aynı zaten bununkisi. Bak K'den köşe gönderdik. L'den de gönderdiğimizde yine köşe köşe. Burada 1, 2, 3, 4. 4 tane var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zaten saymıştık. Toplamda da arkadaşlar L'nin görüş alanı da burası oldu. L'nin de 10 birim oldu. Doğru mudur? Doğrudur hocam. O zaman HK bölü HL 6 bölü 10 olur. 2 ile sadeleşir bunlar. 3 ve 5. 3 bölü 5 olur arkadaşlar. Anlaştık. Harika. 7 numara. Aa, arkadaşlar 7 numarayı ben size söyleyeyim mi? Bu bir geometri sorusu. Evet ya. Yani fizik sorusundan daha ziyade geometri. Neden? Bakalım. Şekilde KL düzlem aynalarında oluşan sisteme gönderilen I ışını izlediği yol verilmiştir. Buna göre ışının L aynasından, tabi biraz da fizik var. L aynasından yansıma açısı. Yansıma açısı nedir arkadaşlar? Normalle yapılan açıdır. Tamam mı? Heh. Normalle yapılan açıya bakacağım. Peki bunu bulabilmek için L'ye dair şeyler bulmam lazım. Bak bunun doğrultusu burası verilmiş. Güzel. Arkadaşlar bilgileri taşıyalım. Şimdi bu arkadaş 20 dereceyle hop. Normalde bu arkadaşın geliş açısı burası bak. I. I eşittir kaç? 70 derece. 90 olacak ya. Burası da 70 derece. Sen zaten düzlemle yaptığı açı 20 olduğu için buranın 20 olduğunu zaten söylerdin. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşlar olaya yürüyebilmek için buranın 20 olduğunu bulduk. Şimdi ne diyelim? Bak L ile yaptığı şu açı alfa kadar. Şu açı da alfa diyelim. Çünkü neden? Bu açıyla geldi. Bu aynı açıyla da gidecek. Çünkü bak normali çizmiş bana. Şuralarda beta beta zaten. Arkadaşlar dikkat et. L aynasından yansıma açısı dediği beta'dır. Biz beta'nın peşindeyiz. Çünkü yansıma açısı burası işte. Tamam mı? Güzel. Peki hocam bunu nasıl bulacağız? İşte arkadaşlar burada o güzel geometri bilgini konuşturma fırsatın burada ortaya çıkıyor. O da şu. Bak burada şu açı ile şu açı ters açıdır arkadaşlar. Ters ters. Bunu da nereden anlıyorum? Şunun doğrultusu burası. Demek ki burası da alfa. Aa, çok güzel oldu. Nasıl güzel oldu sevgili arkadaşlar? Yani şimdi burada bir sürü çözebilirsin. Burası 80 derece. Bunun bütünleri şurası 100 derecedir. Bak burada çok güzel bir üçgenin var senin.
Buradan da çözersin. Görüyorsun değil mi şu üçgeni? İç açılar toplamı 180 olmayacak mı? Evet. 100 burada, 20 de burada. 2 tane alfa kaç olacak arkadaşlar? 60 derece olacak. Buradan görüyorsun 120 değil mi? 120 artı 2 alfa eşittir 180, 2 alfa bu. Alfa eşittir 30 derece. Geçmiş olsun. Alfanın 30 olduğu yerde arkadaşlar alfa ile beta'nın toplamının da 90 derece olduğunu biliyorsun. Çünkü bu normal değil mi? Normal çizilmiş. Alfa artı beta 90. Dolayısıyla sevgili beta da alfanın 30 olmasından mütevellit 60 derece olur. Sen de tutar E'yi işaretlersin. Okey tomento. Let's go number 8. 8'de testi tamamlayalım. 8 diyor ki sevgili arkadaşlar. K düzlem aynası, L çukur aynası asal eksene şekildeki gibi konulmuştur. Düzlem ayna ve çukur ayna, tamam. Noktalar arası uzaklıklar eşit olup tak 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 tak. C noktasındaki bir cismi şekildeki gibi yerleştiriyor. D noktası L çukur aynasının odağı. Arkadaşlar burası F'ymiş. Şimdi hemen ne yapıyorsun? Burası F ise bunlar da eşitse burası da merkezdir. Konu kapandı. C'deki cismin önce düzlem sonra da çukur aynadaki görüntüsü nerede oluşur? Arkadaşlar bu gayet açık ve seçik. Düzlem aynada aynı mesafede aynanın arkasında. Yani şurada oldu. Tamam mı? Bu cisim olsun. Bu da cisim 1 olsun. Cismin birinci görüntüsü. C'deki diyor ki cismin önce düzlem ayna sonra çukur ayna. Şimdi bu yeşilin de çukurdakine bakacağız. Sevgili arkadaşlar şimdi bu görüntünün de çukuruna gitmek için artık burada düzlem aynayı düşünmüyoruz. Çünkü bu görüntüyü görüyor çukur ayna. Ne var? 1, 2, 3, 4 arkada. Sevgili arkadaşlar nerede diyor değil mi? Görüntü nerede oluşur? Bu arkadaş burası merkez ise nerede bir yerde? Sonsuz ile merkez arasında. Arkadaşlar sonsuzla merkez arasında görüntü nerede oluşuyordu? Merkez ile görüntü merkez ile odak arasında oluşur. Yani şurada oluşur arkadaşlar. Burada bir yerde terstir, cisimden küçüktür görüntüsü. Şuralarda bir yerlerde oluşur. Demek ki C ile D noktası arasında. Konu kapandı. Tamam. Nereden biliyoruz bunu da arkadaşlar? Çünkü bak sonsuzdayken odakta olur. Sonsuzdan merkeze gelene kadar arkadaşlar bu arkadaş burada C ile D noktası arasında değişir. Tam C'ye geldiğinde tam da merkezde oluşur. Bu böyle de aklında tutabilirsin. O benim küresel aynalarda görüntü adlı videomu da izlemeyi unutmayasın. Okey to güzel. Arkadaşlar testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına önermek daha da serbesttir. Hatırlatmasını yapıyorum. Tabii ki daha önemli hatırlatmalardan biri de şunları da unutma. Bunları da çözmek senin hayrınadır.
Testin başında da gösterdim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.